Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhabalar. Bugün irmikli şerbetli deniz dalgası tatlısı yapıyorum. Bunun için gerekli malzemeler: öncelikle ocağa e, şerbeti koyuyorum. Bunun için iki e, su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı da su koyuyorum. Bunu iyice kaynatıyorum. Koyduktan sonra iyice böyle karıştırıyorum. Bu şerbet koyu bir kıvam alacak. Öyle cıvık olunca şerbet gibi olmuyor zaten. Buna dikkat edelim. En son halini zaten göstereceğim ben size. Evet, böyle iki yemek kaşığı limon sıkıp bir on dakika daha kaynatıyorum. Koyu kıvamını alıyor zaten kendisi. En son hali böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bunu hemen soğumaya bırakıyorum ben ve e, tatlısı için gerekli malzemeler: bir yumurta, yüz yirmi beş gram böyle margarin, bir çay bardağı irmik ekliyorum. Şöyle e, bir kaseye yakın ceviz, küçük küçük parçalanmış ceviz ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da tahin ekledim.
Şimdi bunu güzelce bir önce yoğuruyorum. Hamuru son, e, ununu sonra ekleyeceğim. Yavaş yavaş ekleyeceğim için sona bıraktım unu. Önce bunu güzelce bir yoğurayım. Şimdi bir buçuk çay bardağı burada unum var. Kaseye koydum ben. Yavaş yavaş azar azar ekliyorum. Çünkü unun kıvamı gerçekten yumurtaya göre değişebiliyor. O yüzden böyle elimde yapıştı. Ama tabii ki yapışkanlık gidecek sonra. Eklemeye devam ediyorum unumu. Evet, yoğuruyorum. Ekledikçe. Diğerini de ekliyorum unun tamamını. Şuna dikkat edelim. Ben iki yemek kaşığı daha sonradan ekledim. Çünkü çok cıvık olacaktı. Ve en sonda şey ekledim. Hamur kabartma tozunu unutmuşum, onu ekliyorum. Buna da dikkat edin. Onu unuttuğum için en son ekledim. Normalde unla birlikte yapacaktım. Evet, böyle güzelce yoğurdum. Aynı kurabiye hamuru gibi olacak. Yumuşak, kulak memesi kıvamında. Evet, yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde e, parçalar koparıp elimle iyice yuvarlıyorum. Evet, hepsini ben bu şekilde iyice yuvarlıyorum ve Evet, böyle yağladığım fırın tepsisinin içine hepsini koyuyorum. Ve buna deniz dalgası şekli vereceğim. Şimdi hepsini koydum, bardağı aldım. Bardağın uç kısmıyla birkaç tane farklı noktalardan bastırıyorum. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben dört beş tane yaptım. Bakın, bardağın uç kısmıyla dalga şekli veriyorum. Çok kolay bir tarif. Güzel de şekil alıyor gerçekten. O yüzden tatlımızın adı deniz dalgası tatlısı. Evet, yüz seksen derece fırını önceden açtım, ısındı. Hemen koyuyorum. Alt üst açık. yirmi beş dakika pişecek. Pişerken de çekim yaptım gördüğünüz gibi. Çok güzel kabardı. Evet, aldım fırından. En son hali böyle. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuyan şerbetimizi dökeceğim. Ona çok dikkat edelim. Yani şerbetimiz soğuk. Tatlımız, tatlımız, e, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sıcak şekilde şerbeti dökmeye başlıyorum. Evet. Şöyle hemen döküyorum kepçe yardımıyla. Yani çomça deriz biz. Çomça yardımıyla bir Maraşlı olarak çomçayla döküyorum. İyice şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Ben çok bekleyemeyeceğim size sunum yapacağım için. Ama ondan sonra bekleyecek. Ben önce sunumumu yaparım. Diğerleri iyice bekler. Çok güzel oldu gerçekten. Tavsiye ederim herkese. Misafirlerinize filan güzel bir tatlı çeşidi olur. Şerbetin hepsini koydum ben.
Şöyle tabağıma aldım. Sunum tabağımı iki dilimini şöyle koyacağım. Çok beklemedim. Şöyle bir on on beş dakika bekledi şerbetten sonra. Daha çekecek tabii ki, bekleyecek. Size sunumunu gösterdikten sonra. Şöyle yakınlaştıraraktan bir doku testi yapacağız. Çatal yardımıyla. Çok güzel duruyor. Tatlı sevenler mutlaka denemeli. Hemen çatalı böyle batırdım. İçini görüyor musunuz? Şerbeti çekmeye başlamış. Daha bekledikçe daha da çekecek tabii ki. Ee, çok güzel bir kıvam oldu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.